Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. on bin liralık bir bakiyemiz var. Ben bu gece şansımı Betis'te deniyorum arkadaşlar. Sizler de Betis'ten oynamak isterseniz linki yorumlara sabitleyeceğim. Haberiniz olsun. iki bin liralık bir satın almayla ben oyunuma başlıyorum arkadaşlar. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla buradan ayrılırız mutlu mesut bir şekilde. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Her gelen çarpan olsun. Gönder gelsin bakalım bonanza. on beş çarpanla başladık. Elmalar da gelse ne güzel olurdu. Karpuzlar. Hadi elmalar uzun. Üzümler gelmediler. Evet, boş geçmeye başladık. Ah. Hadi ama bonanza. Öyle yarım yamalak bırakma. Abi muhteşem çarpanlar gitti. beş spin geldi. Güzel. Umarım oradan bir şey çıkartırız. Hadi ama, hadi ama. Hadi ama bonanza. Yapma bunu. Abi morlar geldi. on çarpanımız var. Üzümler. elli sekiz çarpan katı oldu. elli sekiz katın on çarpan. beş yüz seksen lira. Hiç yoktan iyidir. Muzlar. on sekiz çarpanımız var. Üzümler geldi. Erikler, maviler gelir mi? Erikler de geldi. on sekiz, otuz altı çarpanımız var. Maviler de geldi. Yeşiller gelir mi? Gelmedi. yetmiş dokuz katına otuz altı çarpan. bin sekiz yüz kırk dört lira. Çok güzel. Son anda, son anda ilaç gibi geldi. yirmi yedi çarpanı kaçırdık. elli altı çarpan. Karpuzlar. Ah ah ah, altmış bir çarpan. Gözünü sevdiğimin bonanzası ya. Büyütmedi. altı yüz on lirayla oraya geçtik. Evet arkadaşlar. Şöyle bir el farm atıp dört bin iki yüz yirmi dört lirayla geçen eli geçtik. iki bin lirayla devam ediyorum. İyi başladık. Aynı şekilde devam ederiz umarım. yirmi beş otuz bir çarpanımız vardı. Boşa gitti maalesef. Muzlar, hadi erikler, karpuzlar gelmedi. dört çarpan. on iki çarpanımız var. O da boşa gitti. Üzümler, muzlar güzel. dört çarpanımız var. on dört oldu çarpanımız. Karpuzlar da gelse fena olmazdı. beş yüz kırk altı lira. Yine burayı da boş geçtik. Haydi haydi. Haydi bonanza, son spinde bir şeyler olsun. Abi abi yüz çarpan gitti ya. Şaka mısın sen ya? Ya altı yüz yirmi altı lira. Şuraya bak, yüz çarpan boşa gitti ya gene. Ulan bonanza. Ulan bonanza. Şöyle arkadaşlar biraz daha arttırıyorum riski. dört bin liraya çıkartıyorum. dört bin lirayla devam edeceğim.
Kasayı daha iyi bir şekilde getirebiliriz umarım bu elden sonra. on çarpanımız boşa gitti maalesef. Hadi ama Bonanza. Hadi ama bir şeyler gönder artık. Muzlar. Hadi üzümler gelsin. Erikler yedide kaldı ya. Muzlar. Üzümler, erikler. Çok iyi. on yedide çarpanımız var. Üzümler. Üzümler gelmedi. yetmiş sekiz katına on yedi çarpan. bin üç yüz yirmi altı lira. Hadi devam gelsin. Hadi bir şeyler at Bonanza şuralara. Üzümler. Gelir mi erikler? Çok iyi. Bir çarpan daha gelir mi buraya? on üç çarpanımız oldu. doksan sekiz katına. yirmi üç çarpanımız var. doksan sekiz katına. iki bin iki yüz elli dört lira. Çok iyi abi. Sona doğru ilaç gibi geldi bunlar. Hadi son spinde de bir şeyler gelsin. Evet. Ufak da olsa eksi yazdık bu elde. Şöyle bir el farm atıp tekrar e, dört bin lira ile devam edeceğim arkadaşlar. Satın almama. Kasayı koruduk. Ama biraz daha arttırabilirsek ne ala. Maviler, üzümler gelir mi buraya? Hadi bakalım. on sekiz çarpanımız var. yüz yetmiş katına. üç bin altmış lirayla başladık. Hadi be, aynı şekilde devam edelim ondan. Muzlar, üzümler gelir mi? Erikler, maviler. Maviler on çarpanımız var ama şu mavileri at artık be bonanza. Karpuzlarımız geldi. Elmalar gelmedi. Hadi bakalım ne gelecek. on iki çarpan. Morlar yedide altıda kaldı. yirmi yedi çarpanımız var. kırk iki katına. bin yüz otuz dört lira. Güzel. Güzel. Böyle devam. Hadi bakalım. Hadi şu maviler bir gelse. Muzlar, karpuzlar, üzümler. onda çarpanımız var on katına. Üzümlerimiz. Karpuzlar, muzlar gelir mi? Erikler, maviler gelir mi? Şahane bir çarpan daha atar mısın Bonanza? Atmadı. beş spin geldi. dört katı var. dört çarpan var. dört yüz yirmi dört lira. Abi elmalar, karpuzlar çok iyi. on iki çarpanımız geldi. Olur mu bir sürpriz buraya? Üzümler, erikler. Ah, yeşillerle karpuzlar bir daha gelse bin altı yüz elli altı lira. Çok güzel devam ediyoruz. Muzlarımız. Üzümler, erikler ne güzel müsait hepsi. Hadi karpuzlar gelsin muzlarla. Gelmedi yine. Abi kalpler geldi. Ama üç çarpanda bırakma bunu be Bonanza. dört yüz katını üç çarpanda bırakma be gözünü sevdiğim be.
Erikler. Hadi muzlar, üzümler. Muzları, üzümleri, yeşilleri at. beş çarpan yine. Yani kalpleri atıyorsun Bonanza. sekiz bin sekiz yüz dört lira bu eldeki kazancımız. Çok iyi. Çok güzel. Kalpleri atıyor Bonanza ama sağ olsun kalplerin yanına üç çarpanla bizi geçiştiriyor abi. Ben bu arada riski biraz daha arttırdım arkadaşlar. yedi bin liraya çıkardım. Kasayı katlamak için. Artık riski büyüttük. Her zaman dediğimiz gibi büyük risk büyük kazanç getirir. Niyeti bozduk biraz. dört çarpanımız boşa gitti. Hadi ama Bonanza hadi. Haydi. Karpuzlar geldi, devamı. Yine yok. Karpuzlar. Hadi üzümler. Morlar. Ah morlar. yirmi çarpan gitti. Erikler. sekiz çarpanımız var. Karpuzlar geldi. Gelir mi maviler, üzümler? Muzlar geldi. Hadi üzümler, maviler. yüz kırk üç katına sekiz çarpan. bin yüz altmış üç, bin altı yüz on üç lira. Evet, maalesef risk işe yaramadı bu elde. dokuz bin lirayla devam ediyorum. Riski biraz daha büyüttüm. Gözümüzü kararttık. Son vuruşu yapıyoruz artık. Buradan vurgunu yapar. Geri dönüşte ayrılırız umarım. Güzel bir geri dönüşte. Hadi bakalım, karpuzlar, morlar geldi. yirmi çarpanımız var. otuz beş çarpanımız var. bin altmış iki katına otuz yedi bin yüz yetmiş lira abi. Sayamadım da, heyecandan sayamadım da yani. otuz yedi bin dört yüz kırk lira daha ilk elden. Muhteşem. Muhteşem abi. Vurgunu ilk elde yaptık. Hadi bakalım. Maviler. Devamı yok. Erikler, muzlar, üzümler gelir mi? Gelmedi. sekizde çarpanımız var. yetmiş iki katına beş yüz yetmiş altı lira. on sekiz çarpanımız var. Devamı yok. altmış yedi katına on sekiz çarpan. bin iki yüz on beş lira. Güzel. Son spin bir şey olur mu? Karpuzlar geldi. Üzümler. Gelir mi maviler? Muzlar. Hadi maviler, erikler gelsin. Gelmedi. otuz dokuz bin sekiz yüz otuz sekiz lira arkadaşlar. Bu eldeki kazancımız kırk bin yedi yüz elli altı lira. Toplam kasayı çıkardık bakiyemizi. Şöyle birkaç el farmlayarak devam edeceğim. Farmdan oyuna girmeye çalışacağım. Şansımı biraz zorlayacağım. Bakalım. Girebilirsem ne ala. İki şeker geldi. İki tane daha gelir mi? Üç oldu. Hadi bir şeker daha. Ah ulan üçte kaldık be. İki şeker daha gelir mi? Yine ikide kaldık. Gelir mi üç şeker daha? Üç şeker daha gelir mi? Gelmedi.
Haydi bakalım. Burada da gelmedi. O morlar. Şekerler gelmedi tabi her zamanki gibi. Nerede şekerlerim be Bonanza? Gönder de bir bayram edelim. Erikler. üç şeker daha gelir mi? Gelmedi yine. Bir şekerimiz var. Devamı gelir mi? O sürprizi bize yapmadı yine Bonanza. Morlar geldi. Hadi mavi, muzlar, karpuzlar, şekerler. Yine göndermedi Bonanza. Gelir mi üç şeker daha? Gelir mi? Gelmedi. Haydi bakalım. Oo, ekran bomboş. üç şeker daha gelir mi? Karpuzlar. Hadi şekerler nerede Bonanza? Yine yok. Nerede şekerler Bonanza? Nerede şekerler Bonanza? Ah yine ikide kaldı ya. Atacaksın o şekerleri. Biliyorum. Hadi zorlama at. At da bir kere oyuna girelim şuradan. Yine tekte kaldı şekerler. Hadi bakalım. Şekerleri gönder be Bonanza. Vay vay vay. Her şey geldi. Şekerler gelmedi abi. Yine tekte kaldı. Tekte kaldı yine şeker. Nerede bu şekerler Bonanza? Nerede bu şekerler abi? Nerede bu şekerler? Acil şeker aranıyor. Abi her şeyi gönderdi. Şekeri bir tane gönderdi. İkide kaldık. Hadi üç şeker daha. Haydi Bonanza. Yap krallığını. Morlar geldi. üç şeker daha gelir mi? Gelir mi üç şeker daha? Haydi lan Bonanza. Elmalar geldi. Abi karpuzlar geldi. Her şey geldi. Ama şekerler gelmedi üç tane. Enteresan.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ee, şansımızı bayağı zorladık ama olmadı. Yani istediğimiz kazancı elde ettik. Farmdan girmeye çalıştık ama olmadı. İstediğimiz gibi giremedik farmdan. Bir sürpriz yapamadık. otuz dokuz bin iki yüz yetmiş bir liraya çıkarttık kasayı. Güzel bir bakiye, güzel bir kazanç oldu bizim için. Dediğim gibi oyunun başında da demiştim. Bu gece şansımı Betis'te denedim arkadaşlar. Siz de oynamak isterseniz Betis, Betis'ten e, linki yorumlara sabitleyeceğim. Oradan oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.